Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beraber P U B G oynuyoruz. Bakalım bakalım yeni etkinlik gelmiş. Yeni etkinlik de acayip iyi bu arada arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, P U B G indirip benimle beraber oynamak isteyenler adımı yorumlara bırakacağım. Oradan görebilirsiniz. Bakın S U G AYOZZZZ benim adım. dört tane Z var sonunda. Şimdi başlıyoruz. Her an ölebiliriz çünkü otoriteyim. Fatih az kaldı. Kötü oynayabilirim. Yeni etkinlik acayip iyi bu arada. Şöyle gidelim. Uuu. Koştum koştum koştum. Acıktı karnım. Açtım buzdolabının kapağını. <laughs> Aa, bir numara çıktı. Niye sanki çok oynuyor. Çok iyi oynuyor. Arkadaşlar gözüm yaralı. Bir geçmiş olsun orada. Köşelerde daha çok oluyor da ortada da birazcık fazla oluyor. Köşeler sakin diye herkes köşelere atlıyor. Lan bu ne? Pro oynuyor. Ben ne yapacağım? Ha bu. Sıçtım ben. Bu ne ya? Biri bana bak. Oha! Üh! Ya hayır! Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Fosforlu çubuk ne? Ne işe yarıyor acaba? Çok meraklıyım. Ne işe yarıyor olabilir? Oha! Lan! Oha, ne oluyor? Bir anda buraya attı beni. Hayır dur, çok saçma. Bir anda beni niye buraya attı? Durduk yere.
Ya oğlum bir git, işte bu yüzden atmayacaktı. O şansa bak. Dört oldu. Bak buldum. Acayip iyi bu arada. Bak buldum bu. Ne o bilmem ne. Pochinki ya, ben school'a gideceğim. Ama önce şurada lootlanacağım. Hmm. Bakalım ne olacak. Ekmek arası salça yedim diyor ya şey Joben. Bakalım ne olacak. Ekmek arası insanları yedim. Bakalım ne olacak. Allah'ım zaten Uzi atmasan olmuyor. U M P at diye tahmin ettim. Yine en sevmediğim silah şu elimdeki. Mecbur oynamak zorunda kalıyorum ya. Lan mini oynayayım daha iyi. Yemin ederim mini oynayayım daha iyi ya. Çık şuradan. Allah'ım at bir skar. Allah'a şükür. Allah'a şükür attı bir skar. Skar G. Para ödeyenlerin, para ödeyen herkes oyundaki çoğu pro. Çoğu da bot. Ama benim bildiğim çoğu pro. Çünkü her şey para ödeyen paraşütü firavun, yani firavun açınca paraşüt çıkar ya. O paraşütü olduğu zaman demek ki anlamına gelir ki pro. O pro anlamına geliyor işte. O sıkıntı. Yarım saattir ara ara yemin ederim silah çıkmıyor artık doğru düzgün ya. Allah şükür çek buldum. Al. Şimdi ben çıkarsam öleceğim. Net. Çoğu şey dalgınım şu anda. Avantaj cubunu verdi. Biri geldi.
Geldi mi gelmedi hiçbir fikrim yok. Dur. Transformers nerede? Optimus Prime. Tokiler dolu. Seviye iki çanta ver hadi. Boktan bir dürbün buldum ama. <clears throat> Ben ta oraya yürümek zorunda mıyım ya? Yemin ederim çağrı yollayacağım diye işkence çekiyorum. Çağrı yollamayacağım. School'dan ayrılacağım. Allahu Ekber. Bu iş burada bir çete Megatron. Prime hala nefes alıyor. Ne acı. Aha geldi. Ya Optimus Prime nerede? Oha ya, ben diğerine gideceğim. Ben ikisini de çok seviyorum. Oha. Havaya bakın. Bir şey oluştu.
Yetişmem lazım. Gördüm. Kat kat Allah'ım ne uğraştırdı beni. Ama biri kullanıyor. Sıçtık.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Hepsi net para ödemiş. Bir de çantaya. Bulamadım. Mermisi otuz beş oğlum. Belayı. İyi bak geldi. Vallahi sıçtım. Sıçtı, ölecek bu. Dedim. Bu da geri zekalı. Arkadaşlar bugün videomuz da bu kadardı. Artık görüşürüz.